Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle oyun jeliyle slime yapacağız. Daha çok istiyorsanız yorumları yazın. E, deterjanlı yapacağız bu slime'ı, boraksız yani. Bu şekilde hemen açıyorum. Ve biraz koyuyorum içine. Bitti zaten. Yani daha kalmadı içinde. Şimdi arkadaşlar persilimizi ekleyeceğiz. Ondan önce biraz karıştıralım. Gerçi karıştırmaya gerek yok. O yüzden persilimizi hemen açalım. Ah. Arkadaşlar işte persilimiz. Şimdi persilimizi içine atıyoruz yavaş yavaş. Karıştırıyoruz. Bu şekilde. Mor bir rengi oldu. Tam da mor değil aslında. Şu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar azar azar döküyorum ve karıştırıyorum. Şu şekilde pes pembe bir rengi oldu. Şu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar böyle bir rengi oldu. Tam pembe değil. Yani aslında pembe ama pembeye de benziyor da benzemiyor da. Evet arkadaşlar, slime'ımızın son hali böyle. Bence güzel bir slime olmuş. Yani bakar mısınız? Harika bir slime. Bugün de fail olmadı slime'ımız şu şekilde arkadaşlar. Güzel, eğlenceli bir slime yaptık. Ve bence çok harika oldu. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Elimde slime'lı. Arkadaşlar biraz daha bakalım dedim slime'a. Ee, bay bay demeyelim. Bay bay demeyelim. Hemen demeyelim. Değil mi? Hemen demeyelim. Şimdi bununla şekil vereceğim. Ne alakaysa. Evet, şekilde slime işte. Evet arkadaşlar, şimdi e, artık diyebiliriz selam. Ay selam diyorum. Artık vedalaşabiliriz arkadaşlar. O zaman ne diyoruz? Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Lütfen görüşlerinizi de belirtin arkadaşlar. Puanlar verin videolarımıza. Mesela sevdiyseniz çok güzelse beş puan ya da e, sevdiyseniz çok iyi falan yazabilirsiniz. Eğer sevmediyseniz de yani işte bir puan falan verebilirsiniz videolarımıza. Her videomuza bunu yapabilirsiniz. Biz çok hoş buluruz, yani hoş karşılaşırız. Karşılaşırız. Söyleyemedim. Karşılaşı, karşılarız. Evet, karşılarız. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Görüşürüz.